Defne, tut bakalım. Sence bu ne olabilir?
Yiyecek miyiz? Ya.
Sert bir şey mi, yumuşak bir şey mi?
Yumuşak gibi bir şey. Avokado. Ay.
Peki böyle pürüzlü mü, yumuşacık mı?
Pürüzlü.
Pürüzlü bir şey. Ne olabilir? Tahmin et bakalım.
Avokado.
Çok merak ettim.
Birazcık daha yorumlayabilirsin.
Avokadodur.
Ellerim bulamadım.
Gerçekten avokado.
Tel olabilir mi? Aç bakalım bir. Bak bakalım.
Gözümü kapatmaktan etkinlik yapmıyorum.
<laughs>
Ya bu korkuyorum ben.
Gel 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 gel.
Elimi bile göremiyorum.
Ali'cim, şimdi senden
Sen misin?
Evet.
Ha, saçın ne kadar güzel.
Sağ ol.
parmağını uzatmanı istiyorum.
Nereye? Tamam öğretmenim.
Buraya doğru. <laughs> Şuraya doğru.
Esiyor.
Evet. Tadına bak bakalım.
Bu da ne?
Tadına bak bakalım. Sence bu ne Ali?
Biz açabiliyor muyuz?
Ne olabilir bu?
Biz açabiliyor muyuz?
Hayır hayatım.
Bak.
Evet, aferin sana. Açabilirsin gözünü. Aç gözünü, harikasın.
Anne çok yok.
Gel Defneciğim. Şimdi bakalım neyin tadına bakacak İpek?
Ya poşeti
İpek çok merak ediyorum.
Vereceğim bakalım.
İpek. İpek sonra bana söyle.
Çubuk kraker bence.
Bak bakalım tadına.
Şöyle şöyle.
Çubuk krakerdir kesin. Hayır.
Susun bir.
Limon mu?
Evet, limon, aferin, harikasın.
Ay limon biliyordum.
Şimdi ben sana bir şey vereceğim. Ee, bunu bakıp bana görmeden, bakıp dediğim hissederek yorumlamanı istiyorum. Anlaştık mı?
Anlaştık.
İnşallah bana tat.
Tamam. Peki.
Umarım bana tat gelir.
Abo.
Bana tat.
Evet. Umarım bana da.
İnşallah tat gelmez.
Çok azıcık e, avucuna, avucunu bana getir.
Ya Mira şu an sana bakmak istiyorum ama bakamıyorum.
Evet. Tadına bak bakalım Kerim Altay. Yavaşça bak bakalım.
Ben şu an görmediğim halde etrafa bakıyorum.
Evet.
Ben de.
Ben de.
Sence ne olabilir bu?
Ben de.
Toprak.
Toprak değil.
Ben de.
Ne olabilir?
Ben Ekin öğretmene doğru yöneldim şansım.
Tuz. Aferin sana.
Ben de şu an etrafıma doğru.
Harikasın. Gel bakalım.
Ya.
Göksu.
Ben de korkuyorum.
Şimdi sana bakalım bir şey vereceğim. Bunun tadına bakmanı istiyorum. Tadarak anlayacağım bir şey. Bak bakalım onun tadına.
Ya ben de tadabilirim.
Kokusu var mı Göktuğ? Bir kokla.
Cennet değil, cehennem değil sana.
Kokuyor mu?
Taş gibi kokuyor.
Taş gibi kokuyor. Bakalım tadı var mı?
Aa.
Bak bakalım tadına. Tadına bakılabilir bir şey.
Ama ben de yalayacağım. Sen misin ya?
Sanki tadı, tadı bal gibi tatlı.
Bal gibi tatlı. Sence ne olabilir Göktuğ? Bal gibi tatlıysa.
Ya sen misin o?
Taş olabilir mi?
Olabilir mi?
Taşın tadı tatlı olabilir mi?
Olmaz.
Bir düşün bakalım. Birazcık daha bak tadına.
Aa, Göktuğ'un kırmızı bence de dudaklarını var.
Birazcık daha. Nasıl bir şey sence?
Şimdi gözünü kapattım.
Sanki ki ba, balla affedilmiş taş gibi.
Bal sürülmüş taş gibi. Aç bakalım neymiş Göktuğ.
Çıtır ekmek bence.
Aç bakalım.
Aa, şeker mi?
Şeker, evet. <laughs>
Aa.
Aa, ne kadar lezzetli.
Aferin sana. Geç bakalım. Evet, Elif Derin şimdi bakalım neyin tadına bakıp anlamaya çalışacak. Elif Derin, avucuna veriyorum. Evet. Sert mi yumuşak mı?
Sert. Sence ne olabilir?
Öğretmenim bunun şekli küp gibi şeker mi?
Küp gibi. Bakalım bir tadına bak bakalım. Küp şeker mi taş mı yoksa?
Şeker.
Sence?
Bu şeker.
Küp şeker. <laughs> Aferin sana.
Biliyorum taş yerine.
Bravo. Çok güzel. Yağmur neyin tadına bakacak ve anlamaya çalışacak. Yağmurcuğum hazırsan.
Tutun.
Evet. Tut bakalım. Nasıl bir şey? Islak bir şey mi? Kuru bir şey mi?
Islak.
Evet. Tadına bakabileceğim bir şey veriyorum.
Aa benimki.
Tadına bakamayacağınız hiçbir şeyi denetmiyorum. Bak bakalım tadına.
Limon.
Evet, limon. Harikasın Yağmur.
Yağmur benimki de limondu.
<laughs> Evet, Mayacığım hazır mısın? Bakalım tadına bakacak şimdi Maya. Parmağını getir bakalım birazcık.
Hayır.
Evet, minicik. Sürüyorum. Nasıl bir şey sence? Yumuşak mı?
Evet.
Evet, bak bakalım tadına. Tadına bak. Ne olabilir sence?
Peynir.
Peynire benzer. Onun gibi.
Ya.
Evet, tereyağı. Aferin Mayacığım. Açabilirsin gözünü. <laughs> Harikasın. Hazır mısın? Tamamdır. Şimdi bakalım İpek neyi bulmaya çalışacak, gözleri kapalı. İpekçim parmağını uzat bakalım.
Ya en sevdiğim şeyi veriyorsun.
Parmağını uzattı.
Öğretmenim nerede?
Şimdi bir saniye.
Ay.
Islak bir şey mi?
Evet.
Yumuşak mı? Nasıl bir dokusu var sence? Yumuşak. Bak bakalım tadına.
Akacak yoksa.
Evet, bal. Aferin benim kızıma.
En sevdiğim şey bal.
Harikasın. İpek,
Gözlerim kapalı. Aa, ben de.
sence bu ne? Tadına bakacağım bir şey değil. Onu baştan söyleyeyim.
Ekmek. Peçete.
Peçete. Peki nasıl dokusu?
Hmm.
<laughs> Yumuşak mı? Çok sert mi? Yumuşak. Peki bak bakalım ikisi arasındaki fark nedir?
Islak mendil bu kuru.
Kuru. Biri kuru, biri ıslak. Harikasın. Teşekkür ederiz. Gözümüzü açabiliriz. <laughs> Nesli ve Nesli tadım için hazır mısın?
Ya. Ben hazırım tamam.
Bakalım ne gelecek Nesli'ye.
Miyav. Miyav.
Nesli bak bakalım sert mi yumuşak mı?
Yumuşak. Ekmek.
Ekmek, nasıl anladın ekmek olduğunu?
E yumuşacık.
Yumuşacık. Bak bakalım tadına, gerçekten ekmek miymiş Nesli?
Ova.
<laughs> Aç bakalım gözünü. Evet, harikasın. Yağız'cığım. Bakalım neyin tadına bakacak.
Yiyecek bir şey bu.
Evet, seninki yiyecek bir şey Yağız. Parmağını uzatmanı istiyorum.
E yine mi aynısı?
Bakalım.
Yine mi aynısı?
Evet, bak bakalım tadına.
Tereyağı mı?
Evet. <laughs> Tereyağı. Harikasın.
Komik görünüyor.
Evet, buyursun.
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Haydi bakalım Duru'ya ne tattıracağız şimdi? Tadına bakılacak bir şey. Evet, buyurun.
Yine aynı şey.
Buyurun. Bak bakalım tadına.
Böyle bir bakayım.
Baktın mı tadına? Islak bir şey değil mi şu an dokusu?
Evet.
Evet.
Limon.
Limon! Aferin benim kızıma.
Hmm, en sevdiğim.
Harikasın. Gözünü açandır.
Ya.
Simay'cığım, elini uzatmanı istiyorum. Bak bakalım. Sence bu nasıl bir şey? Tutmanı istiyorum elinde. Sert mi, yumuşak mı?
Sert.
Peki. Bu elinle de, sol elinle de bunu tutmanı istiyorum.
Bu da yumuşak.
Yumuşak bir madde değil mi? Peki nasıl anladın bunu?
Ee,
Görerek mi anladın yoksa başka bir duyu organını mı kullandın?
başka bir duyu organı.
Evet, dokunarak değil mi?
Evet, dokunarak.
Derimizle anladın. Harikasın. Teşekkür ederim. Açabiliriz gözlerimizi.
O bandaj da aslında geldi çok
Tamam, bekliyoruz şimdi. Zeynep Naz'a bakalım neyin tadına baktırıyoruz. Zeynep'ciğim avucunu uzatabilir misin? Evet.
Bu ne ya?
Sert bir şey mi Zeynep Naz?
Yumuşak.
Bak bakalım tadına. Tadına bak.
Ay çok.
Dilini uzatabilirsin. Ben sana yardımcı olacağım. Dilini uzat. Heh. Ne bu sence?
Tuz.
Evet. <laughs> Harikasın.
O da benimkiydi.
Otur bakalım yerine. Hadi bakalım.
Aa.
Eren, tut bakalım elinde. Sence bu ne olabilir? <laughs> Bak bakalım tadına, gerçekten ekmek mi? <laughs> Eren acıkmış. <laughs> Ekmek mi Eren? Evet, aç bakalım gözünü.
Ekmek de Eren aynı şey çıkmalı.
<laughs> Hazırsan geliyor. Hazır mısın? Evet, buyurun bakalım. Bir bak bakalım. Dokusu nasıl?
Limon.
Yumuşak bir şey değil mi? Bak bakalım tadına.
Limon.
<laughs> Bak bakalım limon mu gerçekten aç? <laughs> Hızlanıyor herhalde.
Ahmet sana çok şanslısın.
Buyurun. Evet. Metehan, sence bu ne olabilir?
Küp şeker.
Küp şeker mi? Bak.
Belli zaten, şeklinden anladım.
Ama bir, ama bir de tadına bak bakalım.
Şeker.
<laughs> Harikasın.
Aa, ben de.
Ben şimdi tadına da bakacak, kokusuna da bakacak. Bakalım ne olduğunu anlayacak. Levent'ciğim bardak elinde. Bak bakalım sence bu bardağın içinde ne var? Evet, harikasın. Kokusundan anladın. Kahve. Müthiş. Aç bakalım avucunu.
Oh.
Bak bakalım tadına Meteciğim neymiş?
Gerçekten bu ne şey?
Evet, tuz. Harikasın. Otur bakalım.
Evet, şu an çocuklar hangi duyu organınız kapalı?
Göz.
Göz kapalı. Hadi bakalım elinizdeki maddeleri tanıyabilecek misiniz? Dokunarak, koklayarak olabilir. Tatmayın. Sadece tatmanızı istemiyorum. Tatmayacaksınız. Evet. Koku var mı Ela?
Birazcık.
Birazcık. Sende var mı Eylül?
Birazcık.
Evet, sende tatlım.
Bende de biraz var.
Ne peki sence senin elindeki Gamze?
Bende çay.
Doğru tahmin etti mi? Try, şimdi gözlerin kapalı, görme duyu organın kapalı. Sadece kulaklarınla, yani işitme duyu organınla arkadaşının kim olduğunu tahmin edeceksin. Evet. Arı sesi çıkartıyorsun. Evet.
Ha.
Hayır. Eloş'tu. Ayda, şimdi arkadaşın sana maymun sesi çıkartacak.
Eylül.
Evet, doğru, alkış. Evet. Tahmin edin mi kim var yanımda?
Evet.
Bura, bu tarafta kimse yok mu?
Kimse yok. Yok.
Ha, ikiniz de burada mısınız? Gelin bakalım.
Evet.
Şimdi şöyle, birisi Hilal, birisi Ayşe'ydi zaten, onları gördüm.
Evet.
Ama seslerinden tanı. Dokunarak tanıyabilir miyim? Tanıyabilirim. Durun. Bir tahmin yapacağım ama bekleyin. Hilal, Ayşe.
Evet. Doğru.
Ama bir tahminim daha var. Benim adım ne?
Müge.
Benim adım ne?
Müge.
Müge. Ayşe ve Hilal. Peki ilk olarak ben neye bakarak karar verdim?
Saçlarımıza. Evet.
Saçlarınıza hangi duyu organımı kullandım?
Dokunma.
Dokunma.
Deri, dokunma duyu organımı. Peki ikincisinde Bana bir şey fısıldadınız.
Ne ben söyleyeyim?
Adımı fısıldadınız. Hangi duyu organımı kullandım?
Kulak.
Kulak. Yani işitme duyu organımı. Peki şimdi siz bana hazırladınız. Ben tadacağım değil mi? Tadacağım ürünleri.
Burada öğretmenim ilk.
Evet. Burada mı?
Hilal'inki bu.
Burada değil mi? Bir tane alıyorum. Ne olduğunu bakalım. Tadarak anlayabilecek miyim? Hilal yiyorum.
İyi.
Allah. Bir dakika. Çok değişik geldi. Bu? Hmm, şimdi anladım. Ben bir meyve ben bir meyve bekliyordum ama bir kuru meyve sanırım.
Ben şu an biliyorum.
Değil mi?
Evet.
Peki. Kayısı kurusu.
Doğru.
Evet. Bu kimin kabıydı?
Hilal'in.
Hilal'in. Bunu buraya koyuyorum. Şimdi evet, Ayşe'nin kabına bakacağım.
Burası açık. Orası açık değil, burası açık.
Burası mı hayatım? Tamam. Alıyorum bir tane.
Ama
Hmm. <laughs> Ananas.
Evet.
Evet, beni alkışlayın şimdi de.
Evet.
Evet. Şimdi yerinize oturun. Sıra Hilal'de. Sinek sesi çıkarıyorsun.
Ee,
Hilal.
İkra. Yok.
Doğru mu?
Yanlış.
Hayır. Evet, yerimizde.
Ben bile duyamadım.
Şimdi Kemal. Kedi sesi çıkartıyorsun. Evet, kim?
Bilmiyorum ki.
Kim olabilir? Tahmin et bakalım.
Hemen duymamış.
Tekrar.
Ben kim olduğunu
Evet çocuklar, şimdi gözleriniz kapalı bir şekilde hangi arkadaşınızın ses çıkardığını tahmin edeceksiniz. İlk başta Demir tahmin edecek. Başlıyoruz. Kuş sesi çıkartıyorsun. Tekrar. Evet Demir kim sence?
Ela.
Ela, doğru mu?
Yanlış.
Peki. Demir yerimize. Evet şimdi inek sesi çıkartıyorsun.
İlkim.
Doğru mu? Evet. Ayşe'cim yerimize.
Hayır baktım gözlerim kapalı.
Şimdi sıra, şimdi sıra. Elif. Şimdi evet. Kuzu sesi çıkartıyorsun.
Bir kere daha. Doğru, evet. Emir ve İlkim. Elinizde bazı maddeler var. Gözleriniz kapalı. Şimdi elinizdeki maddenin ne olduğunu bana söyleyin. Bir kere söyle Emir.
Öğretmenim bence bu ıslak mendil, çünkü ıslak mendil gibi bir deliği var, bir de ıslak
Ve kokusu var mı? Bir bakabilir misin?
var.
Kokusu var. Peki ıslak bir mendil diyorsun. Peki seninki ne? İlkim, tahminin ne?
Ay. Peçete.
Peki ıslak mı kuru mu?
Kuru.
Tahmin edebildi mi çocuklar? Bu arada Emir koklama duyu organı burnunu da kullandı. Ama ikisi de dokunma duyu organını kullandılar, değil mi çocuklar? Evet. Elinizdeki maddelerin ne olduğunu tadarak, yani duyu organlarımızdan tad alma duyumuzu kullanarak bana söylemenizi istiyorum. Tadımlar mısın Çağrı Mete? Aynı şekilde Duru, sen de tadına bakar mısın? Tadına bakabileceğiniz bir ürün. Evet. Evet, sizce bu ne?
Benimki ayran.
Ayran. Senin süt.
Benimki süt.
Doğru mu çocuklar? Doğru. Evet. Ateş ve Elis. Hadi bakalım. Gözlerimiz kapalı. Dil duyu organımızı kullanıyoruz. Ve bu ürünler ne olabilir? Tadına bakabiliriz. Tadına bakabileceğiniz ürünler. Evet, Ateş tadına bak. Evet.
Ekmek.
Ekmek, Elis.
Elma.
Elma, doğru mu? Hadi bakalım. Evet çocuklar. Geldik üçüncü grubumuza. Gözler kapalı. Hadi bakalım. Görme duyumuz kapalı. Elimizdeki malzemelerin ne olduğunu tahmin etmeye çalışacağız. İsterseniz herkes tadabilir. Çünkü tadabileceğimiz ürünler var.
Tad alabilir miyiz?
Tadına bakabiliriz.
Bu ne ya?
Tadı ya da kokusuyla da anlayabilirsiniz.
Ya da ben anladım.
Nedir sence?
Bal.
Doğru mu çocuklar?
Doğru.
Evet. Sen tahmin edebiliyor musun İlkim? Bir kokla bakalım.
Hadi ben çıkartabilir miyim?
İlkim bir kokla.
Tadabilir miyiz?
Evet, tadabilirsiniz.
Haydi elim ağırdan anladım. Bu ne ya? Yok öyle ben Limonlu.
Ne Elif? Doğru mu çocuklar? Peki Demir, sen tahmin edebiliyor musun? Biraz tadına bakabilirsin.
Bu ne ya?
Tadına bakabilirsin. <laughs> Demir. <laughs> Söyle. Söyle İlkim.
Ama kahve bu.
Doğru mu çocuklar? Evet, kahve. Doğru.
Öğretmenim bir de tatlım.
Peki şimdi Demir, senin tahminin.
Öğretmenim tereyağı.
Tereyağı doğru mu? Evet, hadi bakalım. Gözlerimiz kapalı, görme duyu organımız kapalı. Kemal, dokunma duyumuzu kullanarak elimizdekilerin ne olduğunu bulmaya çalışalım. Hadi bakalım. Nedir?
Elimizi içine, elimizi içine sokabilir miyiz?
Tahmin edin. Evet.
Bence benimki biraz soğuk.
Su. Nasıl bir su?
Yani hafif soğuk, çok soğuk değil ama normal soğuk.
Soğuk bir su. Seninki Kemal?
Ilık su.
Ilık su. Doğru mu çocuklar? Evet. Mete, senin dokunduğun madde pürüzlü mü pürüzsüz mü?
Pürüzlü.
Gözlerimiz kapalı, görme duyumuz kapalı. Dokunma duyumuzla pürüzlü olduğunu söyledin. Duru sen? Senin?
Benimki pürüzsüz.
Pürüzsüz. Peki madde ne olabilir düşünün. Cam mıdır, plastik midir?
Cam.
Evet. Peki senin dokunduğun madde pürüzlü mü, pürüzsüz mü Ateş?
Benim mi? Pürüzlü.
Pürüzlü. Peki şu maddeye dokunur musun? Getir elini hayatım. Şu maddeye bir dokun bakalım. Bu ne olabilir? Metal mi? Taş mı?
Taş.
Taş diyorsun. Evet. Elis, senin dokunduğun madde
Benim dokunduğum madde pürüzsüz.
pürüzsüz. Peki sert mi? Yumuşak mı?
E, yumuşak.
Peki ne olduğunu tahmin edebiliyor musunuz?
Ve ben evet.
Ne olabilir?
Ben bu Ayşe'nin şapkası galiba. <laughs> Ben bu demire Doğru.
Doğru mu çocuklar? Peki bu ne olabilir?
Öğretmenim bu da demire benziyor.
Demire benzettin. Sen Duru.
Ben bar.
Çocuklar, şu an görme duyu organımız kapalı, gözlerimiz kapalı. Dokunma duyumuzu kullanarak elimizdeki maddenin ne olduğunu tahmin edeceğiz. Hadi bakalım Triumph, Hilal ve Ayşe. Dokunun malzemeye. Sizce bu ne? Tahmini olan var mı? Söyle Ayşe.
Ken.
Kağıt. Peki çocuklar, gözlerimiz görmeseydi bu kağıtların ne renk olduğunu bilebilir miydik? Triumph?
Hayır, bilemem.
Hilal?
Hayır.
Peki Ayşe?
Bilemem.
Hilal, sence senin elinde ne renk kağıt var?
Mavi.
Mavi var. Triumph, senin elinde?
Ee, önce pembe var.
Pembe var. Senin elinde Ayşe?
Mor var.
Mor var. Şu an iki tahmin tuttu fakat normalde kesin bir şekilde cevap verebilir miyiz? Hayır. Gözlerinizi açın bakalım. Kağıt tahmininiz doğruydu. Evet, üç C. Gözler kapalı mı?
Evet.
Evet.
Öğretmenim siz neredesiniz?
Buradayım.
<laughs>
Maddeleri duyu organlarımızla Tanımaya hazır mısınız? Evet. O zaman başlıyoruz.